Aa arkadaşlar yayına çıktık. Kimse izlemeyecek ya, bu çok üzücü bir şey.
Şu an şu an Discord'da at oğlum, salla Discord. Oğlum o kadar küçük yapma bizi. Seksi adamlara.
Ya dur bu oğlum.
Resident o.
Ya dur bu oğlum.
Ha hemen bak.
Kaliteye bakıyoruz. İyi.
Bu arada. Resident o.
Bayağı düşük değil mi?
Ya dur bu oğlum.
Ha hemen bak.
Kaliteye bakıyoruz. yedi yüz yirmi p.
Bu arada.
Bence şu an gayet iyi gözüküyor.
Resident o gayet gayet gayet.
Bayağı düşük değil mi?
Ya dur bu oğlum.
Arda arda sesler pat pat pat.
Ha hemen bak.
yedi yüz yirmi.
Oh!
<clears throat> Şimdi koyayım. Alt tab yapınca ben bilgisayarı düzgünce kullanamıyorum.
<laughs>
You want to check it right? Maybe later.
Bunlar hep merak kanka ya.
Hep merak be kanka. Aynen. Şimdi bunu bye bye diyorum. Şuradan buna bakacağım.
Tamam.
Bilmiyorum nedense abi oyun o kadar kasacak ki oynayamayacakmışız gibi geliyor.
Kanka yok artık ya.
Abi şurası çok kasıyor çünkü anlamadım hala.
Sen oyunu iyi bak.
Aynen dört K kaybedilen kare sıfır. Kaliteyi bilemeyeceğim. New game. Hardcore.
Standart yap.
Hardcore. Hardcore.
Tamam lan fark etmez ama hardcore götümüze gir.
Ya da standart oynayalım da bu sefer, bu sefer geç başladık.
Çünkü bak şu bak şöyle diyeyim.
Oyunu bitirelim.
Village of Shadows, Dark Souls, hardcore zor. Yani hani zor yani ama adı üstünde. Bak Village of Shadows'a gel ne diyecek bak.
Survive the Unsurvivable. Tamam kanka ağlama sen.
Unsurvivable. Standart yap kanka. Vallahi götümüzü sikerim.
Neyse abi kaydı var. Musa'nın korkaklığı. Ben hardcore dedim.
Arkadaşlar ben standart dedim merak etmeyin. Aa.
Aa ışığı kapatsaydık ya.
Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work.
Ay, neyse başla. Şurada hemen zaten arkada.
But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from Mother's grasp and vanished into the trees.
Aa kaybedilen kare var bu arada. Çok az.
Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. "Come, child, quench your thirst," he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers crafted mist into a beautiful dress. "Come, child, warm yourself," he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy.
Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill.
Herkesin bir şey yok mu
So the girl ate and smiled with joy once more.
Sanki bunlar dövüşeceğimiz bosslar gibi geliyor şaka şaka.
Olabilir vallahi kanka.
Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift.
Orospu çocuğu nasıl alırsın öyle? Ya.
The horse grew angry and summoned the other monsters.
Aha. Hayırdır lan sen?
Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal.
Ha.
Ve bitti. O witch de işte bunu siken karıymış.
Gifts we gave, but more you took, she snarled.
Kanka kalite iyi mi kötü mü?
So more in turn is due.
İyi lan hadi tamam tamam gayet iyi.
Ha ha lütfen. Aa Yiğit şeyin çocuğu mu bu?
In a blink, the girl was trapped inside a mirror.
Ha.
Kadın çok tipsiz olmuş ya bir önceki oyuna göre.
There. She's asleep.
Okey.
What is with the creepy story?
Doğru.
She's only six months old.
Harbi ha.
Şu an R T X açık değil mi?
Woman at the store said it was traditional.
Kanka R T X zaten ışıklandırma olarak düşün.
A local tale.
Evet evet biliyorum. Işıklandırma. İlk defa R T X'li bir oyun görüyorum şu an böyle oyun.
Besides, Rose doesn't seem to mind.
Damn. Sen de direkt iki K olarak görüyorsun.
Because she doesn't understand it, thank God.
Evet.
We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember?
There's nothing wrong with my memory.
Oh no.
You're just being paranoid.
Gene zombileşip bizi boğmayacaksın değil mi abla yani?
It's not...
Harbi ya.
Never mind. I'm sorry.
Kalkan var arkadaşlar.
But I'm not paranoid. I'm just cautious.
Then, go cautiously take your daughter to bed.
Dominant kadın.
I'll finish dinner.
<laughs>
Be like, peki aşkım.
Oğlum tip, bebeğin tipi çok kötü ya. Umarım ileride böyle bir çocuğum olmaz.
Ne?
It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember, and I can't blame her.
Size fat bastard. Ha bir dakika.
Arkadaşlar bakın. Aa, oyun başladı. Aa.
Did you say something?
Nothing. I'll put her down.
Yayındayım ayol. Ben yayın.
Yayın, yayın izlesin.
Okey. I'll put her down. Nerede benim şeyim? Aç kapıyı. Oha kapı kendinden açıldı. <gasps> Çocuğum ağlıyor.
Kız ağlama.
Sen gülüyor mu?
Ne güzel evimiz var.
Allah ya. Türkiye'de abi böyle bir ev en az bir milyon lira. Hatta ne bir milyon? Gerçi sizin ev buna benziyor değil mi lan?
There, there. It's like I said to your mom.
Vazgeçtim. Sizin ev ne kadar?
That book's too scary for you.
Biz zamanında yıllar yıllar önce aldık işte. <laughs>
Abi Nihat abi Nihat Nihat yok oldu ya. Vallahi Nihat. Nerede Nihat? Pasif, pasif Nihat.
Nihat, Nihat, Nihat abiniz şu an survival oyun oynuyor ama gerçek hayat survival.
O burada değil. Aga be.
Almost there, honey.
So sad.
Onunla uğraşıyor.
İlker yayın kalitesi nasıl bu arada?
Oğlum yayının kalitesini bilmem de oyun çok kaliteli görünüyor. Öf, kafayı yiyeceğim.
There you go, sweetheart.
Lan şuna bak.
Kanka.
Don't you worry.
Aynen değil mi?
Ay kafayı yiyorum.
I'll be right downstairs.
Bir de ağlıyordun başta.
Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Oğlum bu böyleyse en ultra'ya alsak ne olacak oyun acaba?
Ama bilgisayarı kullanamadım amına koyayım. Öyle ya alsak ne demek?
Yavşaklar böyle benchmark program yapmışlar sanki oyun yerine. Tamam biz şimdi çocuğu, şu oyuna odaklanalım. <laughs> Çocuğu koyduk.
Yes. Yes.
Tamam.
Çocuk koyduk. Okuyor muyuz?
Ee, al işte. Kavgalı ilişki.
Aynen böyle korkacaksın abi.
Her Halbuki ne kadar derin bir şeyle başladı. Sonuçta eşimizi kurtardı.
on üzerinden yedi kalite. Yani kanka izlenir mi izlenmez mi? Sen bana onu söyle. Bir, birisi böyle yayın yapsa izler miydin? Bitrate'i az daha arttırsam çok kara kaybederim ama herhalde.
Büyük ihtimal izlemezdim ama sen olduğun için izliyorum diyecek.
Yani öyle ama ben merak ettiğim için öyle bir şey deme. <laughs> Aynen sevmiyor. Yapamayı. Don't like that at those play. Doğrudur rakam. İzlenmez komiklik yapın. Kanka sana güvenemedim İlker ya.
<laughs>
Neyse yarrağım yiyince.
Gun Survival.
It's not paranoia if they're really out to get you.
<clears throat> Aa YouTube burası.
Bak. Silah kitap falan.
altmış iki, o altmış iki santim. altı buçuk kilo çok kilolu doğmuş bu arada.
Altı buçuk kilo. Oo, bayağı.
Ya bu doğum şeyi ise.
Bu dört.
Oğlum ne good health amına koyayım, obez doğmuş lan.
Heh.
Çünkü ben ben dört buçuk kilo falan doğdum acaba. Onda bile şeydim herhalde.
Hayır.
Bilmiyorum.
Rose is fine.
Nerede spora yollarız.
Yok ya kanka şöyle bakınca gayet kaliteli gözüküyor.
<clears throat> Aşağı inelim bakalım. Yine normal hayatımıza devam edelim. Olmadan. Ya neredesin? Bak gene zombileşip böyle korkutmayacaksın değil mi bizi? Allah belanı versin.
Kanka o, o olmayacaktır bence öyle şeyler ya.
Biliyorum biliyorum. Tahmin ediyorum. Artık o...
Tosun değil mi amına koyayım? Tosun tosun ya.
Is she okay?
Sleeping like a, well, like a baby.
Bu da tosunlaşmış bu arada. Oğlum biz benim gibi.
Hmm, that smells good. What's that?
Oh, hands off, mister.
Ya onunla amına koyayım vurulur mu ya?
It's ciorbă de legume. It's a local recipe.
Wow, you've gone full native, haven't you?
Bir ya adam ya yıkamadı eli böyle şeye değdi direkt.
Hmm. Local wine, too.
Aynen.
Eh.
But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying.
It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know?
Birazcık kanka açıkçası suyun efekti çok hoşuma gitmedi. <laughs> Şey gibi. Dünyanın en yoğun boku şey oluyormuş gibi değil mi?
Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now,
Alt yazıdan spoiler yemek.
Evet.
everything's gonna be...
Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana?
Ha.
It happened so long ago. I just, I don't understand why you are so...
Ananı sikeyim.
Oy.
Mia, get down!
Yat yere.
Onun
Mia!
Oy!
karın özel güçleri mi var? Niye ölmüyor lan?
Ya sonuçta hala ama bir dakika.
Ben hatırlamıyorum açıkçası. Kanka ölümsüz yani bence ama.
Aynen, yok yok zaten şeydi. Yanlış hatırlamıyorsun.
Mia. Oh, God.
Ne oluyor lan?
Chris? What the hell?
Chris ne oluyor amına koyayım?
Sorry, Ethan.
No!
Temiz YouTube. Yazayım kanka.
What? Why?
Ne oluyor lan?
Kanka ben Redfield'ın en son ne olduğunu hatırlamıyorum işte.
Bak şimdi oyun bir şey olsun, bir sahneleri.
Temiz YouTube'u şuraya mı yazayım?
Go move!
<laughs> Bence komik.
All clear. Rose? What the hell you doing with my daughter?
Ya neyse ya şunu aşağıya yazayım.
Package secured, sir.
YouTube.
Aa.
Take him away.
Yok.
I said get your hands off her!
Ethan, no.
Ew.
Kızımızı da aldılar.
Ah.
Rose.
Yok mu abi kızın bir anda özel güçlerin ortaya çıkıp hepsini öldürmesi?
Get him out.
Değil mi? Aga yani biz ne yaptık ya?
Kanka ne oldu şimdi Chris Redfield'ı
Dondursana kanka, anlatayım hemen kısaca. Kanka ne oluyor?
şeyi kovalıyordu o heriflerden bir tanesini kovalıyordu.
İşte bu tuzak kuran var ya.
Donduramıyorum bu arada.